Eskiden Erzurum diye bir şey bilmezdik. Erzincan şekeri vardı. Ha bizim buranın şekeriyle onun arasındaki tek fark bizimki daha yumuşaktır. Erzurum şekeri sert olur.
Evet.
Biz kalktık Erzincan'da gördük.
Kıtlama şekerini.
Ha şimdi Erzincan'ın fabrikası normal çalışmadığı için şeker Erzurum'dan geldiği için adı onun oldu.
Erzurum'un yöresel lezzetlerinin rakipleri bitmezken bir de asırlardır süren kıtlama çayı geleneğine rakip çıktı. Komşu Erzincan kıtlama çay geleneğinin kendilerine ait olduğunu savunuyor.
Çekimini yapacak. Ha.
Tarihi uzun yıllara dayanan kıtlama çay içme stili Erzurum'la özdeşleştirilirken Erzincanlılardan bir iddia geldi. Erzincanlılar kıtlama çay geleneğinin Erzurum'da son yıllarda azaldığını belirterek kıtlama çaya rakip oldular.
Erzincan, Erzurum komşu illerimiz, kültürlerimiz hep ortak kültürlerimiz. Dolayısıyla Erzurum'da da kıtlama çay içerler. Erzincan'da da. Orada çay kaşığı koymazlar. Bardaklara çay kaşığı koymazlar.
Erzurumlar kıtlama şekerini unuttu. Bardağa, çay bardağına kaşık koymayı unuttu. Erzincan'a geçti. Şu anda Erzincan'da devam ediyor.
En güzel şeker kıtlama şekeri. Burada bu anda vatandaşımız yirmi dört ayar Erzincan'ın hemşehrilerimiz kıtlama içer burada.
Kimi Erzincanlı ise doğrudan şaşmadı. Kıtlama şekerin Erzurum'a ait olduğunu kabullendi.
Yani Erzincan'da içer de Erzurum ağırlık basar.
Kıtlama çayın kendilerine ait olduğuna inanan Erzincanlılardan kıtlama çay tiyoları da gecikmedi.
Nereye gitsen kıtlama şeker Erzincan'da masaya gelir. Sen ne yapıyorsun? Kıtlama çay, şekerinden çay içeceksin. Alacaksın şekeri ama az olmak kaydıyla. Bütün şeker değil, tam şeker değil. Ağzına alacaksın. Bunu çiğnemeyeceksin. Ee, içeceğin çayla birlikte bunu erite erite bardağı bitireceksin.
Kıtlama çay nereye ait, kime ait soruları renkli görüntülere sahne oldu.
Yöresel kıtlama şeker de bize aittir. Şöyle bakıyoruz çaya. Ağzımıza atıyoruz. Ele hoş.
He, Semra'nın dayısı.